Şimdi arkadaşlar, kod yazmak istiyorsak ilk önce Flash'ın ActionScript penceresini açmamız lazım. Yani kod yazılacak pencereyi açmamız lazım. Bunun için Actions, Windows Actions ya da kısa yol tuşu F9. F9'a alıştırın kendinizi. O şekilde bir pencere açıyoruz. Şu şekilde bak. Buraya ilgili kodları yazıyoruz. Şöyle bir özelliği var. Küçük bir panel haline gelebiliyor. Ya da şu şekilde istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz bunu. Ufak tefek böyle özellikleri var. Şimdi kod yazma penceresi burada. Kod yazma penceresine ait bazı şeyleri değiştirmek isterseniz şuradaki köşedeki küçük oka tıklıyorsunuz. Burada işte dışarıdan script alma, dışarıya script verme, yazdırma gibi bir sürü seçenek var. Bir de şurada Preferences var. Bu da işte script'in yazı ayarları, Flash'a ait, ActionScript'e ait kodlar yazıldığında kendisi otomatik olarak eğer doğruysa kodunuz maviye dönüştürüyor. İşte ne bileyim değişkenleri farklı renkte tutuyor. Bu gibi renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Yazı rengini ayarlayabiliyorsunuz. Yazı boyutu, çeşidi, dışarıdan PSD dosyası, Illustrator dosyası, text gibi şeyleri de buralarda kullanacaksınız. Yine bu Properties'den Preferences'tan alacaksınız. Ama genel olarak şurası bizi ilgilendiriyor. Yani o kodların yazı boyutlarını falan değiştirmek için kullanılabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Pencereyi açtığımızda şu şekilde yan tarafta bir kod bloğu göreceksiniz. Burada FL yazanlar Flex'e ait. Flex diline ait şeyler. Yine Flash'ta da kullanılabiliyor bu kodlar. Zaten çok benzer. ActionScript 3.0 ile aynı neredeyse. Bizi ilgilendiren kısım ise şuradaki Flash'ta başlayan kısımlar. Kodu elle de yazabilirsiniz ya da buradan mesela Flash'ta kullanılan eventlere bakalım. Mouse olaylarına bakalım. Mouse click, mouse move, mouse hareketi, mouse'a tıklama gibi olaylar var. Bu şekilde açılır menü halinde. Mesela bir tane ekleyelim. Click mesela. Buna çift tıkladığınızda kendisi kodu otomatik olarak ekliyor bakın. Bu bir yöntem ama tabi insan her zaman burada aradığı kodu kolayca bulamaz. Çünkü oldukça iç içe açılan bir menüsü var. Dolayısıyla kodu elle yazacağız. Kodda dikkat ettiyseniz kodda bazı harfler büyük yazılmış. Aynı C dilinde olduğu gibi büyük küçük harf ayrımı var.
Büyük küçük harf ayrımı var. Buna zamanla kod yazdıkça alışacaksınız. Mesela şöyle bir kod yazalım. Bu doğru olduğu zaman yazdığınız kod eğer Flash'ta bir fonksiyonsa mavi renkli olarak otomatik renklendiriliyor. Eğer Flash'ta yoksa rengi kesinlikle mavi olmuyor. Mesela bir komut atalım veya komutu yanlış yazalım. Bakın bunun rengi siyah olarak kaldı. Sebebi ne? Çünkü kodu hatalı yazdım. Şuradaki A büyük, biz burada küçük yaptık, hatalı. Aynı şekilde P burada büyük, burada küçük, hatalı. Buna dikkat edeceğiz. Yalnız buna tabi zamanla alışacaksınız. Şunu söyleyeyim. Eğer bir event varsa, yani bir olay varsa her kelimenin baş harfi büyük harfle başlıyor. Mesela mouse event değil mi? Her biri büyük harfle başlıyor. Eğer timeline ile ilgili bir komutsa, zaman çizgisiyle şuradaki timeline ile ilgili bir komutsa, bunun da ilk harfi küçük, diğer kelimelerin harfleri büyük olacak şekilde çalışıyor. Bu harf ayrımını zamanla kod yazdıkça kendiniz anlayacaksınız. Bir de Flash'ın şöyle bir özelliği var. Şunu kapatalım. Bakın kodu ekledik. Frame'de bir A harfi çıktı. A harfi çıktı. Burada ne demek istiyor? Bu frame'e bir kod yazılmış demek istiyor. Diyelim ki 20 frame'lik bir animasyonunuz var. Bu animasyonun her bir frame'ine ayrı ayrı bir kod yazabilirsiniz. Tamam, yani her zaman yani her frame'e sonuçta bir saniyeye yazmış oluyorsunuz. Her zaman dilimine bir kod yazabiliyorsunuz. Her frame'e. O yazdığınız frame'lerde de küçük bir A harfi çıkıyor. Tabi bu kadar çok kodu, bu kadar çok şeyi bilmenize imkan yok. Yüzlerce, binlerce komut var. Yardım alacağız. Atıyorum mesela mouse'la ilgili bir yardım alacaksınız. Flash Events'e girdim. Mouse Event var arkadaşlar. Buradan mesela Mouse Event'in properties'ine gelip mesela double click. Double click ne demek? Çift tıklama. Bununla ilgili sıkıştınız, yardım almanız gerekiyor. Bu tabi basit bir örnek ama diğer komutlar için de aynı söz konusu. Sağ tıklayıp View Help diyeceksiniz. Add to script derseniz zaten kod penceresine yazıyor. Ya da üstüne çift tıklarsanız kod penceresine yazıyordu. View Help dediğinizde yardım dosyasını HTML formatında o anki web browser'ınıza atacaktır. Mesela şimdi o yardımı buraya alıyor. Mouse click, bakın double click olayının ilgili açıklamayı bize veriyor. Diğer değişkenlerden örnek veriyor. Bu şekilde yardımı kullanmanız lazım. Aktif bir şekilde kullanmanız lazım. Yoksa yüzlerce binlerce komutu aklınızda tutamazsınız. Zaten bir Web tasarımı için de çok aşırı bir kod bilgisine gerek yok bunda. Bazı standart kod dilimleri var. Biz de zaten tamamını anlatacak vaktimiz yok. Yani süremiz yetmez. Sonuçta 13 hafta. Ne yapacağız? Bizim işimize yarayacak olan kodlar, yöntemler üzerine eğileceğiz. Lazım oldukça siz help'i ve interneti kullanarak bu olayı çözeceksiniz. Şimdi bir diğer yöntem de, bunları kapatalım. Bir diğer yöntem de şu aşağıdaki index. İndekse tıkladığınız anda açılıyor şu an, bakın. Açılsın iyice. İndekse tıkladığınızda Flash'a ait tüm kodlar alfabetik olarak sıralanıyor. Mesela sesle ilgili bir komut arıyorsunuz, değil mi? Sound mesela nedir? Sound'la başlar ses komutları. S'ye basıyoruz arkadaşlar. Sound'u buluyoruz. Bakın sound transform, sound complete, sound update, sound gibi şeyler var. Ya buradan çift tıklayarak ekleyebilirsiniz ya da help, yani yardım almak istiyorsanız sağ tıklayıp şuradan view help diyerek yardımınızı alabilirsiniz.